İnşallah kazasız, belasız, sıkıntısız bir eğitim öğretim yılı tamamlayarak bitiririz. Her yıl olduğu gibi. Tabii de bu yılda geçen yıl fiyat tarifelerimizi belirledik. Geçen yıl 1750 lira yaptığımız fiyatı bu yılda 2600 lira olarak tekrardan güncelledik. Tabii bunu güncellerken de şehrin, velilerimizin ve diğer illerin de fiyat tarifelerini kontrol ederek, yani burada hem esnafımızı mağdur etmemek hem de velileri mağdur etmemek için elimizden geleni gösterdik. Ama tabii ki bir ülke gerçeği var. Maliyetler çok yüksek. Araç fiyatlarımız yüksek. Rehber personellerimiz zorunlu. Okul servis hizmet yönetmeliğinde belirtildiği gibi biz bunların hepsini servisçi esnafımız tamamlamak zorunda. Bunları yapmak zorunda. Bunların da tabii hepsi bir maliyet gerektiriyor. Biz bu maliyetleri de hesaplayarak yani elimizden geldiği kadar hem veliyi hem esnafımızı üzmeden bir fiyat tarifesi ayarlamaya çalıştık. Tabii ki burada durumu iyi olmayan velilerimiz de illaki vardır. Bunlar da zaten bunlara da biz esnaf olarak elimizden gelen yardım ve desteği sağlayacağız. Tekrardan buradan 2025-2026 eğitim öğretim yılı hem esnafımıza hem öğrencimize hem velilerimize hem öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız bir eğitim öğretim yılı tamamlamak.